Yapmakta hiç zorlanmıyoruz. Elimizde telefonumuz, müsaadenizle. Telefonumuzu alıyoruz. Evet, anlat Berna'cığım, ben seni dinliyorum diyorum.
Ya.
Sizce can kulağıyla mı dinliyorum? Şimdi dinliyorum bir nebze. Bununla birlikte duyduğum şey o 4 tane şeye konsantre olabiliyor ya. Sadece kendimle alakalı olanları duyuyorum. Beni enterese edenleri duyuyorum. Beden dili olarak da dinler halde olabilmek için o kişiye tam konsantre olmak, onun beden diline uyumlanmak. Çünkü ben beden dilimle de çok hızlı ifade edebilirim. Karşısında değilim, yanındayım. Fakat ona doğru tamamen hazırım. Onun için orada varım. İkinci düzey, aklımızın gerisinde bu tuzağa düşüyoruz. Zaten yapa geldiğimiz bir şey. Nasıl bir soru sorsam da müşteri daha çok şeyi fark etse. Şimdi bir soru soruyorum, sonra ben geçiyorum düşünmeye, hiç duymuyorum o ne diyor acaba. Ben ikinci sorumu düşünüyorum. Nasıl bir soru olsun? Bu tabii en iyi durum. Şunu düşünenlerinizi gözlemledim burada sabahtan beri. Benim de başıma gelmişti. Hollanda'da yaşadım. Şimdi ben ona bunu nasıl aktarsam, ben senaryo daha önce böyle bir işin içinde oldum. Kendi tabii ki bilgimi paylaşmalıyım. Yanlış yol, İngilizce öyle öğrenilmez, konuşulmaz <laughs> gibi herkes aklından kendiyle ilgili tonlarca şey geçiriyor.
Ne sorarsam o noktaya gelir.
Bu ikinci düzey.
Ne sorarsam o noktaya gelir.
Aynen, nasıl yönlendiririm soruyorsun aslında sen kendine.
<laughs>
Ne sorsam da benim gibi düşünse. O yüzden. Şimdi bu dinlemede ikinci düzey dinlediğiniz zaman doğru soruları soramıyorsunuz. Doğru soruları sorabilmek için gerçekten üçüncü düzey dinlemeye ihtiyacımız var.